Eğitimimiz bir hafta sürecek. Online şekilde her akşam canlı yayınlarla sizlerin karşısında olacağız. Bu sayede sizlerin de yatırım bilincini üst düzeye çekerek daha bilinçli yatırımcılar olmanızı sağlamayı hedefliyoruz. İstiyoruz ki kimseye muhtaç olmadan kendi yatırımlarınızı kendiniz yönetin. Bu sayede şirket seçimlerinizi, şirket yatırımlarınızı çok daha sağlıklı yapacağınızı düşünüyorum. Biz bu eğitimler sayesinde sizlerin de bu bilinçle yatırımcı olmanızı istiyoruz. Eğitimlerimizin içeriği çok sade, çok net, anlaşılır. Basit yollarla temel analiz öğretmeye çalışıyoruz. 4 işlem yapabilmeyi beceren birisinin anlayabileceği basitlikte, sadelikte eğitimlerimiz olacak. Bu yüzden daha önce hiç temel analiz yapmamış birisi dahi çok kısa yollardan, çok basit yöntemlerle temel analizi yapabilir, uygulayabilir hale gelecek. Eğitimlerde biz bunu amaçlıyoruz. Sizlere de bu bilgileri tek tek aktararak bilinçli yatırımcı olmanızı sağlamaya çalışacağız.
20 yıl aşkın bir süredir kendi çabalarımızla, kendi öğretilerimizle ve deneme yanılma yöntemleriyle geliştirmiş olduğumuz al-sat stratejilerini yaklaşık bir sezon boyunca arkadaşlarımızla paylaştık. Birilerine bağımlı olmadan kendi hayatınızı sürdürebileceğiniz, kendi finansal özgürlüğünüzü elde edebileceğiniz bir noktaya ulaşmanız için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz Aziz Hocam'la birlikte. En önemli konumuz tabii ki hisse seçimi olacak. Hisse seçimleri seans öncesinde nasıl yapılıyor, neye göre değerlendiriyoruz, hangi kriterler çerçevesinde seans içerisinde hisse seçiyoruz, seans başlangıcında neler yapıyoruz, öncesinde ve sonrasında yapılması gerekenler, seans başladıktan sonra işleme nasıl başlıyoruz, hangi kriterler bizi işleme dahil ediyor veya nasıl stop oluyoruz, nasıl kar alıyoruz, bunlarla ilgili hazırlanmış videolarımız, görsellerimiz olacak. Birebir soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Size faydalı olması için elimizden geldiği kadar uğraşacağız. Anlamadığınız yerde bir daha anlatacağız. Farklı sorularınız olacak, bunların hepsini yanıtlayacağız. Sizleri de yeni eğitim programında bekliyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.